Merhaba herkese, Accessland'e hoş geldiniz. Ben Ege. Yapay zeka ile SEO analizi serimize devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda ChatGPT'ye Amazon'da çalışan bir SEO analisti olarak rakibimiz Etsy ile Keywords Gap analizi yapmasını istemiştik. Bu sefer Etsy çalışanı olarak rakibimiz Amazon şirketinin keyword stratejisini inceleyerek nasıl bilgi kazanırım onu anlatacağım. İlk başta tekrardan SEMrush'a gelerek Amazon'un keyword stratejisini buluyorum. Diğer videolarımda da dediğim gibi SEMrush üzerine bir video isterseniz SEMrush'ı da anlatabilirim. Evet, SEMrush bana tekrardan uzuncasına bir Amazon'un keyword kullanımını anlatan bir Excel dosyası vardı. Patronum bir anda Amazon'un bizim önümüze geçmiş olmasını beğenmedi. O yüzden benden Amazon'un bu stratejiyi nasıl uyguladığını öğrenmek istiyor. Ama ne yalan söyleyeyim, bu kadar fazla kelimenin ve stratejinin ve yatırımın detaylı bir şekilde anlatıldığı bir Excel dosyasını incelemem saatlerimi, günlerimi, hatta haftalarımı alabilir. Ama ne kadar şanslıyım ki yapay zeka, daha doğrusu ChatGPT ile bu analizi yapmam birkaç dakikamı alacak. Evet, ChatGPT 4'ün üzerine gelip Advanced Data Analysis'i seçiyorum. ChatGPT 4'ün üzerine geldiğinizde Advanced Data Analysis ve Plugins'i göremiyorsanız sol altta gözüken hesabınızın yanındaki 3 noktaya tıklayarak Settings ve Beta, Beta Features, Plugins ve Advanced Data Analysis'i açıyorum. Unutmayın ki bunlar açık olmadan ChatGPT 4'ün bu özelliklerini kullanamam. Evet, Advanced Data Analysis'e geldim. Diğer videolarımda da gösterdiğim gibi yazma çubuğunun yanında bir tane dosya ekleme butonu geldi. Buna şimdi SEMrush'tan aldığım Excel dosyasını yüklüyorum. Görüyorsunuz ki yazma çubuğunun hemen üzerine bu dosyayı yükledi ChatGPT ve her zamanki gibi selam ChatGPT. ChatGPT'ye şunu yazdım. Rakibimiz Amazon markasının AdWords stratejisini yüklediğim Excel tablosunda bulabilirsin. Bu stratejiyi Excel verilerine bakarak analiz et ve bize detaylı bir şekilde anlat dedim. Şimdi ChatGPT'ye gönderiyorum. Evet, ilk başta ChatGPT burada da söylediği gibi Excel dosyasına göz atmak istiyor. Daha sonrasında da analizi gerçekleştirecek. Şu an bana Excel'deki bütün sütunların ne anlama geldiğini gösteriyor. Mesela title reklam başlığı, description reklamın açıklaması, keywords, position, previous position gibi bir sürü değerli veriyi inceledi. Sütunları inceledikten sonra bu verilere dayanarak anahtar noktaları analiz edelim dedi. Hangi anahtar kelimelerin en yüksek trafik getirdiğini, hangi anahtar kelimelerin en yüksek maliyete sahip olduğunu, anahtar kelime zorlukları, pozisyon değişiklikleri ve en yüksek arama hacmine sahip anahtar kelimeleri analiz ediyor. Bitirdikten sonra az önce belirttiği başlıkların altında bana bilgiler vermeye başladı bile. En yüksek trafik getiren anahtar kelimeler, en yüksek maliyete sahip anahtar kelimeler, en yüksek anahtar kelime zorluklarına sahip kelimeler ve en fazla pozisyon değişikliği olan anahtar kelimeleri bana veriyor. 2 dakikadan kısa bir sürede ChatGPT analizi bitirdi. Bakalım Amazon'un stratejisi neymiş? Hemen okuyorum. En yüksek trafik getiren anahtar kelimelerde birinci sırada New Balance 530 yer alıyor. 14.147 trafik.
Sonra Amazon Prime, Kettle, Xiaomi Robot Süpürge ve Fenerbahçe Kadro. İkincide Amazon'un en çok yatırım yaptığı kelimeleri görüyorum. AWS, Amazon AWS, Amazon Web Service, Fenerbahçe Kadro, Amazon USA. En yüksek anahtar kelime zorluklarına sahip kelimeler, Analytics, Get Analytics ve diğerleri gibi. Hepsi 100 zorluk derecesine sahip demiş. En fazla pozisyon değişikliği olan kelimeler, şaşırtıcı bir şekilde gözlemlenen anahtar kelimeler arasında önemli bir pozisyon değişikliği olmamış. Bunlar genellikle sabit kalmış diyor. Bu da çok önemli bir bilgi. Ve aynı zamanda arama hacminin en yüksek olduğu kelimeleri de vermiş gördüğünüz üzere. Son olarak bu analizi bana özetlemiş. Bu analiz sonuçları Amazon'un hangi anahtar kelimelere odaklandığını, bu anahtar kelimelerin ne kadar trafik getirdiğini, maliyetlerini ve rekabet durumlarını göstermektedir. Özellikle yüksek maliyetli anahtar kelimelerde Amazon'un bu kelimelerde üst sıralarda yer almak için daha fazla bütçe ayırdığını görebiliriz diyor. Aynı zamanda yüksek zorluk derecesine sahip anahtar kelimeler Amazon'un bu kelimelerde üst sıralarda yer alabilmek için ne kadar rekabetle karşı karşıya olduğunu gösteriyor diyor. Evet, bu kadar basit gerçekten. 5 dakikadan kısa bir sürede bütün bir analizi tamamlamış oldum. Bunu daha detaylandırmak istersem ChatGPT'ye daha detaylı. En yüksek mesela 5 kelime değil de 100 kelime, 1000 kelime, ne kadar istiyorsanız bunların hepsini detaylandırabilirsiniz. ChatGPT 4 daha zeki ve tutarlı cevap verdiği için ne kadar çok kelime isterseniz işi o kadar uzayacaktır. Bunu unutmayın ama bu önemli değil. Çünkü saatler sürmeyecek, haftalar sürmeyecek. <laughs> Ben de ChatGPT kullanarak patronumu mutlu etmiş oluyorum. Önceki videolarda şöyle bir yorum gördüm. Aynı zamanda internette en çok konuşulan konulardan da biri bu. ChatGPT işimi benden alacak diye. Bu tam doğru değil. Demek istediğinizi anlıyorum. Kaygılarınızı anlıyorum. Aynı şekilde yapay zeka sadece SEO analizi değil, bir sürü sektörü değiştirmeye başladı. Ama unutmayın ki yapay zeka tek başına bunları yapmıyor. Ve yapay zeka ile ilgili sevdiğim bir sözle bitirmek istiyorum bu videoyu. Yapay zeka sizin yerinizi almayacak. Yapay zekayı kullanmayı bilen biri sizin yerinizi alacak. O yüzden yapay zeka en verimli ve en hızlı nasıl kullanılır öğrenmeye başlamak gerek. Umarım bu uygulamalı anlatım sizin ve şirketinizin büyümesine yardımcı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi günler.